Merhaba, Moda Atölyesi bir dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde biye ile kenar temizleme tekniği hakkında bilgi vereceğim. İki farklı biye dikim tekniğini göstereceğim. İlk olarak biye kumaşı nasıl hazırlanır? Bu aşamayla başlıyoruz. Kumaşımı, e, biye kumaşımı kesim için top başını düzelterek kumaşımın ters yüzeyinden biye kumaşımı keseceğim. Biye kumaşımızı verev yönden hazırlarız. Kumaşımızın verev tarafından. Onun için gönyemi kumaş kenarına dik açı yapacak şekilde koyuyorum. Ve kırk beş derecelik bir açıyla biye kumaşımı oluşturacağım. Biye kumaşımızın genişliğini dört santim olarak çalışacağız. Ee, biye kumaşının genişliği model özelliğine göre, tasarıma göre değişebilir. Biz burada teknik parçada dört santim olarak hazırlayacağız. Kumaşımın verev yönden olması önemli ve kumaş kenarıma dik açı yaparak hazırladığım bir kumaşımı dört santimden çiziyorum. Çizgi sabunuyla veya uçan kalemle çizebilirsiniz. Kumaş kesimlerinde kumaşın ters yönünü kullanıyorum. Bu şekilde bir kumaşımı kesiyorum. Bu teknik parça için iki adet biye kumaşımı hazırlıyorum. Boylarının otuz santim olması gerekiyor. Şimdi verev yönden kestiğim için kumaşım esniyor. Bunu dikerken e, esneme özelliğini sabitlemek için kumaşımı ıslatacağım. Su ile ıslatıyorum kumaşımı. Bu şekilde kumaşım ıslak ve olabildiğince esneteceğim. Burada e, kumaşımı esneterek ütüleyip kurutuyorum. Bu şekilde esnetiyorum ve ütülüyorum. Sizler de iki adet kestiğiniz bir kumaşınızı bu şekilde hazırlayınız.
Birinci teknik için eni on beş, boyu otuz santim boyutunda bir adet kumaş kesiyorum. E, kumaş kesiminde düz boy ipliğine dikkat ediyorum ve biye kumaşımı kesip hazırlamıştım. Burada dikim hazırlığı için kumaş kenarıma biye kumaşımı yerleştireceğim. Biye kumaşımın düz yüzü kumaşımın düz yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum ve iğnelerimi takıyorum. Burada biye kumaşımın ve diğer kumaşımın gerginliği aynı şekilde olması gerekiyor. Yarım santimden dikişimi yapacağım. Sizler uçan kalemle yarım santimden çizip yapabilirsiniz ya da bir makine ayağını takip edebilirsiniz. Pekiştirme yaparak dikişime başladım ve pekiştirme yaparak dikişimi tamamlıyorum. Burada payımı bu şekilde tırnak ütüsüyle yatırıyorum ve tırnak ütüsünü yaptıktan sonra yarım santimden bir kumaşımı katlıyorum. Kumaşımın yüzüne gelecek şekilde katlıyorum. Tırnak ütüsü yapıyorum burada. Daha sonra kumaşımı ütüleyerek bu şekilde hazırlıyorum dikim hazırlığımı ve bir milimden dikişimi yapıyorum. Sizler burada tel alabilirsiniz. Ee, iğne ile dikmekte zorlanıyorsanız tel alarak her iki yönden de biye kumaşımızın bir milim olacak şekilde dikişini yapıyoruz. Dikkat edeceğimiz nokta burada biye kumaşımın yüzünden her iki tarafından da bir milimlik dikişim gözükecek. Dikiş adım sıklığım iki buçuk ayarında olacak. Birinci e, biye dikme yöntemini tamamladım. Her iki yönden de biye kumaşımın bir milimlik dikişler biye kumaşımın üzerinde kalacak. Kumaşımın üzerine düşmeyecek. Ve iki dikiş yaparak bu tekniği tamamlayarak ikinci tekniğe başlıyorum. on beşe otuz santimlik kumaşımı hazırlamıştım ve biye kumaşımı da hazırlamıştım. Burada biye kumaşımı ütüleyerek işleme başlıyorum. Biye kumaşımın her iki kenarında ortaya alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra tırnak ütüsü yapıyorum. İkiye katlayarak biyemi bu şekilde hazırlıyorum. Bu işlemi biyemin tamamını uyguluyorum ve tırnak ütüsü yaparak daha sonra da ütü yaparak biye kumaşımı hazırladım.
Biyemi hazırlarken katlanması ve ütülenmesi önemli. Bu hususa dikkat edelim. on beş santim otuz santim boyutundaki kumaşımı biye kumaşımın arasına alarak bu şekilde dikim hazırlığına başlıyorum. Biye ile kumaşımın eşit şekilde başlangıç noktalarının olması önemli. Ve kumaşım biyenin arasında kalacak şekilde biyemi yerleştiriyorum. Bu şekilde iğneliyorum yatay şekilde ve kumaşım arada kalacak şekilde dikim hazırlığını yaptım. Sizler iğnelerinizin üzerinden tel alabilirsiniz. E, toplu iğneyle dikmek zor olabilir sizler için. Ve bir milimlik dikişim için başlıyorum. Pekiştirme dikişi yaparak e, başladım. Pekiştirme adımlarım üç dikiş adımı veya iki dikiş adımı olacaktır. Ve bir milimlik dikiş için dikişimi yapıyorum. Kumaşımın her iki yönünden de bir milim olarak görünmesi önemli. Bu hususa dikkat ediniz. Ve biyemin görünümü diktikten sonra her iki yönden de biye kumaşımın üzerinde bir milimlik dikişler bu şekilde görünecektir. Her iki yöntemde de e, biye dikimini tamamladıktan sonra kumaşlarımı ütülüyorum ve düz yüzü düz yüzüne bakacak şekilde kumaşlarımı dikim hazırlığı için iğneliyorum. Her iki tarafta da eşit olması önemli üst üste koyarken, yerleştirirken. Dikim hattım için bir buçuk santimden kumaş kenarımdan bir uçan kalemle çizgi yapabilirim. Ya da makinenizin kılavuz çizgileri varsa kılavuz çizgisini takip ederek bir buçuk santimden dikişimi yapıyorum. Pekiştirme adımı yaparak başladığım dikişimi pekiştirme adımı yaparak tamamlıyorum. Dikiş adım sıklığımız ve pekiştirme adımlarımız önemli. Bu hususlara dikkat ediniz. Ve kumaşımızı ikiye açarak ütü işlemimizi yapıyoruz. İlk önce tırnak ütüsüyle, daha sonra ütüyle teknik parçamı ütülüyorum ve teknik parçamın kenarlarını overlock dikişi yaparak fazla iplerini temizleyerek teknik parçamı tamamladım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularınız varsa bizlere mail adresinden ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.